Her sabah yaptığımız programlarda burada arkadaşlarımızla konuşurken ya güzel haberler veremiyoruz memleketten, güzel haberler veremiyoruz şehrimizden diye düşünüp taşınırken dedik ki bizim güzel haberler verecek güzel dostlarımız var. Çünkü bizim güzel bir evladımız var. Şu anda Amerika'da, yurt dışında ailesiyle birlikte tedavi görüyor. Kim? Sevgili Demir Ali. Sevgili Demir Ali ve ailesi, teşekkür ediyorum ben Ezgi'ye ve İbrahim'e. Bizim için uyumadılar. Şu anda dün akşamdan bu yana sosyal medyadan yoğun teşekkür mesajları geliyor. Demirali'yi çok merak ettik diye soran izleyicilerimiz vardı. İşte o bütün izleyicilerimizin cevaplarını birazdan hemen Amerika'ya, Boston'a, sevgili Ezgi ve İbrahim'e günaydın e, diyerek başlamak isterdim ama onlara iyi geceler diyerek başlamak istiyorum. Sevgili Ezgi ve İbrahim, iyi geceler.
Merhaba Akın abi, iyi geceler.
İyi geceler Akın abi. Size de günaydın.
Ya şöyle söyleyeyim, e, dün akşam çok gürültülü bir ortamdan sabah bu yayına gelirken sizleri düşündüm. Dedim ki arkadaşlarım benim için uyumadılar, e, oradalar, hem memleketle hasbihal edecekler hem de fedakarlık gösteriyorlar. E, iyi ki varsınız, seviyoruz sizleri.
Estağfurullah, ne demek? Hiç önemli değil.
Evet, şimdi herkes çok merak ediyor. Son bir haftadır, e, gerçi sevgili Ezgi paylaşıyor Demirali ile ilgili e, ne durumda diye ama insanlar Demirali'nin tedavisi nasıl gittiğiyle ilgili e, sizin vereceğiniz bilgileri heyecanla bekliyorlar. E, size de iyi geceler diyorum. Şu anda Amerika'da saat sanırım on iki değil mi?
Evet, on iki şu anda.
on ikiyi biraz geçti.
on iki. Yani İbrahim abi kısa kesti uyuyalım der. <laughs> İbrahim iki saat bu iki saat boyunca yayında olacağız İbrahim.
Geçen sefer ben öyleyim.
<laughs> Evet, söz sizde arkadaşlar.
Ee, yani şöyle söyleyeyim, merak edenler için. Demirali'nin sağlık durumu şu anda çok iyi. Maşallah diyelim.
Maşallah.
Ee, çabalarımızın karşılığını alıyoruz, yani tüm ordu olarak söylüyorum. Ee, bu tedaviyi aldıktan sonra Demirali'de çok güzel gelişmeler olmaya başladı. Özellikle bu merak edildiği için bu konudan, e, başladım ben de.
E, Demir Ali daha evvel çok kısa süre desteksiz oturabiliyordu. Yani neredeyse birkaç saniye. Bu ilacı aldıktan sonra artık oturarak oyunlarını oynayabiliyor. E, çok önemli bir gelişme bizim için. Çünkü e, oturamayan bir çocuktu desteksiz. Bunu hep defalarca da söyledim kampanya sürecinde de. Ama artık çok uzun süre, yani gerçekten bir saatin üzerinde oturup e, kendi başına desteksiz şekilde oyun oynayabiliyor. Ve desteksiz e, otururken e, oyuncaklarına uzanabiliyor. E, oyuncaklarıyla çok rahat oynuyor şu anda. Yani şu anda gelişimi e, bir altı aylık çocuk gibi emeklemek dışında tam anlamıyla. E, ama bu da bizim için çok mutlu edici. Çünkü e, herhangi bir hareket özgürlüğü yokken, sürekli yatarak oynuyorken şu anda oturarak oynayabilme kabiliyetini kazandı. Aynı zamanda ayakta durmaya başladı. E, birkaç denememiz olmuştu e, oradayken de ama burada daha uzun süreli ayakta durmaya başladı ve e, daha evvel de bir video paylaşmıştım. E, Demir Ali şu anda yürüteciyle birlikte adım atabiliyor. Yani e, belki çok uzun mesafede gitmiyor ama gerçek anlamda ilk adımını attı diyebiliriz. <clears throat> Güçlendiğini, günden güne e, iyileştiğini biz görüyoruz. Çünkü e, gece terlemeleri çok azaldı.
Evet.
E, nefes almasıyla ilgili problemleri neredeyse çözüldü diyebiliriz. Ve e, yutması düzeldi. Asla ağzına bir şey alıp çiğneyemeyen bir çocuktu. Zaten S M A hastaları normalde asla e, bir şey çiğneyemezler. E, ilacı almasaydı da e, ilerleyen dönemlerde belki hiç yiyemeyecekti ama şu anda bir şeyleri ağzına atıp yiyebiliyor. Yani e, bebek atıştırmalıklarını yiyebilecek duruma geldi. E, yani bunlar bizim için çok büyük gelişmeler. E, İnşallah dahasını da görürüz ama e, dediğim gibi anne baba olarak gözlemlediklerimiz dışında e, hani tabii ki herkes onun bir adım atışını, desteksiz olarak, e, bağımsız olarak bir yürüyüşünü görmek istiyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Kaybettikleri o kadar fazla e, ve yaşadıkları o kadar ağır ki, vücudu o kadar güçsüz ki şu anda. E, bunları başarması için çok çalışması gerekiyor. Yani ciddi bir e, emek sarf edecek. E, bu belki hemen yarın olmayacak ama bir gün olacak Allah'ın izniyle. Buna inancımız tam. Zaten gelişmeler de bize bunu gösteriyor.
Evet, e, bu arada tabii insanlar şu anda tedavinin kaçıncı haftasında olduğunuzu sormakta ve ne zaman biteceğini, ne zaman geleceğinizi sormakta.
Şu oldu.
E, beş hafta oldu mu?
Ee, şöyle biz e, altı Aralık'ta buraya geldik.
Evet.
E, on yedi Aralık'ta da ilacı uygulandı Demirali'nin. Daha henüz dördüncü haftanın içerisindeyiz. Yani dört bitecek.
E, zaten ilaç alındıktan iki hafta sonra, e, iki haftalık süreçte hiçbir şey yapmadık. Hani tamamen Demirali'nin dinlenmesini istedi doktorlar. Vücudun e, ilaca alışmasını istediler. Son iki haftadır, iki buçuk haftadır fizik tedaviye başladık. E, ve bu sürede de tabii ki işte kanları veriliyor, karaciğer değerlerine vesairelere bakılıyor. O, o da orada da her şey kontrol altında. E, yani beklenenin dışında hiçbir yan etkisi ilacın söz konusu bile değil. Bunlar her hafta kontrol ediliyor. Biz bu sabah, yani biz yedi sekiz saat önce kan verdik, sonuçlarını aldık. Her şey normal beklenildiği gibi. Ve e, planlanan tedavi on altı haftalık bir tedavi ama bizim tabii ki e, on altı haftayı beklemek istemiyoruz açıkçası. Yani bize hastane bizim açımızdan tamam inisiyatifi size bırakıyoruz denildiği anda biz döneceğiz ama şu an hastane de o inisiyatifi bize bırakmıyor açıkçası.
<laughs> Yani biz sizin Şubat sonuna kadar e, dönerler diye burada çeşitli e, bahis, e,
Ya evet, yani işte hastane, hani hastane bize dese ki işte bugün dese ki gidebilirsiniz, biz üç gün sonra oraya geliriz ama e, hastane de biraz daha burada kalmanız lazım diyor.
yani bülbülü altın kafese koymuşlar, ah vatanım demiş misali.
E, tabii ki.
Yo, bence gerçekten e, insan ülkesi gibi yok yani.
Ya, tabii.
Burada biz çok alışamadık. E, çok da sevemedik <laughs> desem. Yani burada tamamen sağlık için buradayız. Demirel'in sağlığı için buradayız. Tabii ki turistik bir gezi değil bizim için ama e, yine de biz orada olmak isterdik. Keşke orada tedavimiz yapılabiliyor olsaydı yani.
Güzel. Şimdi tabii Demirali ile ilgili sorular var ama ben bugün Amerika için çok özel bir gün. Ee, Biden bugün yemin ediyor ve Amerikan e, yeni başkanı olarak görev yapacak. Bir taraftan da siyaset konuşalım. Ee, şu anda Amerika'da hava nedir? Bir ara biliyorsunuz işte o kongredeki olaylardan sonra dünyanın gözü kulağı Amerika'daydı. Şu anda e, siz Amerikan basınında takip ediyorsunuz eminim Ezgi, İbrahim. E, pazartesi günü sokağa tatil vardı. Martin Luther King günü ile ilgili sanırım evdeydiniz.
Evet.
Ee, şimdi Amerika'da durum ne?
Evet.
Nasıl görüyorsunuz? Oradaki aşı çalışmaları ne durumda? Bir de çok sorulan bir soru gelince e, aşı olacak mısınız diye sormuş bir izleyicimiz e, sizler için.
Yani zannediyorum herhalde devlet bir inisiyatif bırakmıyordur kişilere, yani sırası gelen zorunlu olarak olacaktır yani.
Evet. Evet.
Hani bizi, ben hiç aşı gündemini vesaire takip edemedim. İşte burada yeterli kanalları izleyemiyoruz vesaire. Hani inisiyatif yok diye düşünüyorum hani. Herkesin sırası var, sırası gelen olacaktır.
Amerika gündemine gelince de bizim takip ettiğimiz kadarıyla çok ciddi bir protesto olmadı bulunduğumuz yerde. Bir iki kere denk geldik. Zaten sonra süt liman oldu diyebiliriz her yer. Şu anda Biden'la ilgili herhangi bir Söyleyebileceğim tek şey var. Göçmenlere çok fazla kolaylık sağlayacağından bahsediyorlar. Buradaki Türk vatandaşları için güzel gelişmeler var. beş yılın üzerinde burada çalışanlara vatandaşlık hakkı verecekmiş. E, ve yani Trump'ın biraz daha e, göçmenleri ötekileştiren bakış açısının yanında Biden buradaki Türklere bir ferahlık getirecek gibi duruyor. Benim gözlemim bu.
Evet. Şimdi sevgili izleyiciler diyeceksiniz ki S M hastası Demirel'in annesi ve babasıyla e, sağlığı konuşacaktınız ama sevgili Ezgi ve İbrahim aynı zamanda onlar birer televizyon programcısı, hukukçu olmaları yanında. E, bunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Evet.
E, bunu sadece...
Sokağın nabzını tuttuk bugün Akın abi senin için. <laughs>
<laughs> O zaman haberinizden haberimiz, hayatınızdan haberimiz olsun diyelim. Ama e, sevgili Ezgi bu konuda takılmaya devam etsin bana. E, şimdi e, sevgili Zeki Mesut Özel, Ordu Olay Gazetesi sahibi, o da kampanyaya ciddi katkı veren e, gazeteci
Sağ olsun, evet.
Evet.
dostlarımızdan bir tanesi.
Buradan selam söyleyelim kendisine.
Demireli'yi gözlerinden öpüyorum. Anne ve babaya da selamlar, sevgiler demiş. E,
Biz de çok selamlarımızı söylüyoruz kendisine.
ya
Çok et, katkısı oldu bize.
şimdi e, Türkiye'de çok fazla S M hastası var. E, bu arada benim monitörümde sorun var çocuklar. Şu anda hiçbir monitörde kendimi göremiyorum. Onu söyleyeceğim. E, bir, evet.
Bizim de şarjı bitebilir.
<laughs> E, Türkiye'de birçok hala kampanya yapılıyor ama en son kampanyalarla ilgili durum nedir? E, siz çünkü bütün ailelerle görüşüyorsunuz. Bu en son alınan yasak kararından sonra sanırım kampanyalarda bir yavaşlama oldu değil mi?
Ya orada fırsat gelmişken ben kısaca bir açıklamada bulunayım. Ee, şöyle bir algı oluştu işte Instagram'dan yayın yapmak suç vesaire falan. Bunu hemen avukat olmam sebebiyle açıklayayım hızlıca. Bir kere suç falan değil. Suç olması için Türk Ceza Kanunu'nda veya başka kanunlarda karşılığının bir hapis ya da başka bir yaptırım olması lazım. Burada sadece eskiden yardım toplama mevzuatındaki çok küçük para cezaları vardı izinsiz yardım toplamanın. İşte yedi yüz lira, bin lira, bin beş yüz lira gibi bir şeydi. Şimdi onu iki yüz bin lira yaptılar, iki yüz elli bin lira yaptılar. İşte o Instagram sayfasını kapatmayı getirdiler. Bir, yani biraz daha sıkılaştırdılar ama yine hani suç, hapse girilecek falan öyle bir şey söz konusu değil. Sadece dediğim gibi para miktarları cezası çok ciddi boyutlara geldi ve Instagram hesabının kapatılması da söz konusu olabiliyor. Yani bu olan bu sadece. Düzenleme bu yani.
Ama tabii biraz bir algı operasyonu oldu. Yoksa bizlerin de izni yoktu biliyorsunuz. Bunu her yerde de söyledik.
Evet. Sevgili Ezgi, geçtiğimiz günlerde bir meslektaşımız e, yine S M A'lı bir aileyle ilgili bir önemli karar aldırarak bu tedavinin Türkiye'de yapılması ile ilgili hani içtihat olacak bir e, sonuç e, ortaya koydu.
Evet.
Bununla ilgili düşünceniz nedir? Önümüzdeki günlerde e, bekliyor musunuz böyle bir şey?
Ya o şöyle, o karar da tabii, tabii yok, o, oradaki sevgili meslektaşımızla da irtibat halindeydik zaten.
Bu farklı bir tedavi miydi?
Hani en başından beri şahsen de tanışıyoruz. Ee, benim açımdan çok önemli bir başarıdır.
E, neticede gerçekten bağımsız mahkemeler, bağımsız yargı e, devleti karşısında bu çocuklara hak vermiştir. Bu çocukların yanında durmuştur. Bundan sonraki süreçte bu verilen karar S G K bu ilacı karşılayacak kararı değil. Türkiye Tıbbi Cihaz ve İlaç Kurumu bunu Türkiye'ye getirmiyordu bile. İthal dahi etmiyordu. Şimdi mahkeme dedi ki hayır, sen bunu ithal etmek zorundasın. İthal edeceksin bu ülkeye dedi. Ondan sonrası için S G K'nın karşılaması için başka bir dava daha açılıyor. Şimdi o aile de bunun ilacın Türkiye'ye getirilmesini bekliyor. Tabii o da bürokratik bir süreç. İşte fiyatı ne kadar olacak, nasıl olacak, Türkiye'de uygulama hastaneler hangi hastane yapacak, ne olacak diye belli başlı birkaç soru işareti var.
Evet. Ee, bu arada çeşitli sorular var. Ee, özellikle Ezgi ve İbrahim en çok neyi özlediğinizi merak ediyor e, izleyiciler, dostlarınız, arkadaşlarınız. Şu anda Türkiye'den en çok özlem duyduğunuz e, ne, ne yapmayı istiyorsunuz? Gerçi altı hafta geçti, böyle altı ay geçmiş gibi konuşuyorum ama.
Valla olsun, yine de gurbet gurbettir ya.
Yeah.
Ben pazar pidesini çok özledim. Bugün de <laughs>
<laughs> O zaman evet.
Türk marketinde e, Aktaşlar pide. Kusura bakmayın, reklam gibi oluyor galiba.
Yok yok, sıkı, sıkıntı yok.
Çok özür dilerim.
Vallahi Tamer bu konuda yüz akımız. Ee, söyleyebilirsin.
Tamer Bey'i az evvel görünce aklıma geldi. Vizyon programına çıkacakmış galiba. O da kampanyaya çok destek oldu çünkü.
Evet.
Ee, onları gördüm Türk marketinde, bu dondurulmuş halde gördü. Orada aklımıza geldi, bir pazar pidesi yemek isterdik orada.
Aa, ne güzel. Amerika'da bakın, ama çok güzel bir şey söylediniz şimdi. Amerika'da bir markete gidiyorsunuz Boston'da ve Aktaşlar Pide'nin bir o e, dondurulmuş pidesini görüyorsunuz. Vallahi Tamer adına da şehrimiz adına da değil mi? Önemli bir şey.
Evet. Evet,
Evet.
Ee,
bugün görünce aklımıza geldi, söyleyelim dedik.
sevgili İbrahim ve Ezgi, tabii e, iki, ikinci bağlantımız bu. Yılbaşından önce yine bağlanmıştık. İbrahim e, geçtiğimiz akşam telefonla bir kalkışma yaptı programımıza. <laughs> E, ama e, hakikaten Demireli'yi merak ediyorlar. Sizden ricamız bir Demirel'li bir video atmanızı e, ve Demireli'nin o şu anki en son saçının kesilmiş haliyle ilgili e, biz de, evet siz sosyal medyanızda gösteriyorsunuz ama biz de o görüntüleri izleyicilerimizle e, Demirel'in en son haliyle ilgili o durumu da paylaşmak istiyoruz. Onu da söyleyelim.
Tabii tabii, en yakın zamanda inşallah.
E, peki son bir dilek ve temenni de sizi çok fazla uzatmak istemiyorum sohbeti. Hani gecenin bu saatinde bizi kırmadınız. Ee, bir kere daha teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah Akın abi.
Tamam, o zaman bir saat daha, bir saat daha devam edelim o zaman.
Estağfurullah canım.
Evet.
E, tabii ki yani şarj, şarjımız yettiği sürece biz yayın yaparız.
<laughs> Yok yok. Yok yok.
Problem yok.
Teşekkür ediyorum. Ee, son birer dilek ve temenniyle e, Ordulara, e, sizi Türkiye'nin farklı noktasında izleyen dostlarınıza, arkadaşlarınıza e, mesajınız neler olacak?
Yani benim şöyle bir an evvel e, memleketime kavuşmayı diliyorum. E, zaten ben Ordu aşığı bir insanım. E, o yüzden çok özledim. Bir an evvel memleketime, sevdiklerime e, kavuşmak istiyorum. Bu süreçte de inşallah döndüğümüzde Demirali'nin tedavisine de, fizik tedavisine de tam gaz devam edeceğimiz e, günleri diliyorum. İşimize, evimize döneceğimiz günleri dört gözle bekliyoruz. Ama şimdi tabii ki e, öncekinden daha güçlüyüz ve daha mutluyuz.
Evet, bu arada İbrahim Bey Ezgi, e, hukuk köşesine e, konuk olmaya devam mı arkadaşlar?
Yani e, belli bir süre
Ben İbrahim'le bir spor programı yapacağım, sözü verdim. <laughs>
Evet.
spor programıyla devam edebiliriz.
Evet, peki.
Yani yaparız Akın abicim, sen iste yeter ki.
Peki Ezgi'cim, sos, yok, yok, tamam, ben mesajı aldım, anlaşıldı. <laughs> Evet İbrahim, sana da Ezgi sana da çok teşekkür ediyorum. Ee, İbrahim'cim sağ olun, var olun.
Abi biz teşekkür ederiz.
Ee, gecenin bu saatinde hala bizler için ayaktasınız. Ordu'dan e, on binlerce anne ve babanın, e, yüz binlerce çocuğun sevgisi, öpücükleri ve dualarıyla sizlere iyi geceler diyoruz. Hoşça kalın.
İyi ki varsınız diyoruz biz de.
İyi geceler.
Ha, bir şey
Size herkese iyi günler
Görüşmek üzere.
daha var.
diliyoruz.
Ezgi, bir şey daha var. Haberinizden haberimiz, hayatınızdan hep güzel haberlerimiz olsun. <laughs>
İnşallah.
İnşallah.
Evet, kolay gelsin.
Görüşürüz.
Sevgiler, saygılar.